Uluslararası Güneş Enerjisi Topluluğu sektörde nitelikli ve sertifikalı iş gücü yetiştirmek amacıyla Elazığ'da seminer verdi.
Türkiye'nin en köklü ve uluslararası güneş enerjisi derneği olan GÜNDER, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Avrupa Birliği ve Mali Yardımlar Dairesi Başkanlığı ile imzalanan hibe sözleşmesi kapsamında Türkiye'nin yedi bölgesinde verdiği farkındalık seminerlerine devam ediyor. Bu kapsamda Ankara'da düzenlenen ilk seminerin ikincisi Elazığ'da yapıldı. Özel bir otelde düzenlenen seminerde katılımcılara iklim değişikliği ve yenilenebilir enerji ile güneş enerjisi sektöründe nitelikli iş gücü ve kadın istihdamı konuları hakkında GÜNDER Genel Sekreteri Esen Erkan Yıldız tarafından bilgiler verildi.
E, sektörün en eski derneği olarak üyelerimiz var birlikte faaliyet gösterdiğimiz. Bakanlıkla organik bir bağımız olduğu için mevzuatlarla ilgili çalışmalarımız çok yoğun. Ama en büyük farklarımızdan biri Avrupa Birliği projelerinde e, çok fazla proje yönetmiş olmamız bugüne kadar. Bunların da biliyorsunuz belli bir oranda Avrupa Birliği'nden gelen hibeler olabiliyor. Bir kısmını da ülkemiz zaten üstleniyor. E, ve işte bir yıllık, iki yıllık daha kısa dönemli projeleri yönetebiliyorsunuz. Bizim ana konumuz güneş olduğu için hep e, iklim, güneş ve yenilenebilir üzerine projeler yürüttük bugüne kadar. E, burada yönetim kurulumuzu görüyorsunuz. Da olduğunuz belli süreçlerde denetimlerden geçersiniz. Aslına bakarsanız dernek üyesi olan ya da temsilcisi olan varsa e, beni çok iyi anlayacaktır.